Sonra Minecraft Hardcore dünyasında oynayacağız. Bugün Minecraft Hardcore'da artık bu kocaman alanı bir kale etrafına sarıp kocaman bir base yapacağız. Şimdi ben ev taşıyayım. Bu sandık burada duruyor ama. Bakın bu artık benim evim değil. Gereksiz eşyalarım duruyor. Hala. Bunlar da duruyor ama. Yeni evimi hemen gösteriyorum. Farmların yanında yaptığım evimi ve evim bu. O kadar da güzel olmadığını biliyorum. Daha kapısı yok zaten. Evet, böyle bir şey var. Sandık filan. Burada shulker kutuları var. Madenler. Şunlar. Bunlar. İşte böyle şeyler filan var. Baksanıza. Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün kale yapıyoruz. Evet, şimdi önce bir ben buna bir şey ekleyeyim. Kapı bir yapayım ben önce. Bak, crafting table <laughs> yok lan. Şunu bir yapalım. Lan. Şunu bir yap. Lan sopa niye yaptım ben? Allah Allah. Kapı yapabiliyor mu? Al işte ya, yapamıyorum. Ha, buna çevir. Ben şimdi yapabiliyorum. Senin için neler verdim bir bilsen kapı. Ha, oldu bitti sonunda. Şimdi artık gereksiz eşyalarımı boşaltmam gerek. Şimdi önce bir şu su kovasını boşaltalım. Yani şimdi lav farmına gideyim ben. Şuradan. Şuradan lav al. Şuradaki alana koyayım ben lavı. Şimdi buraya gereksiz eşyaları atacağız. Şimdi şöyle. Böyle. Şunu at, bu pembe koyundan elde edilen gün olduğu için bir daha onu atma. Odunları da atma, yakıt için lazım olacak. Bunları at. Şöyle.
Güzel. Envanter temizliğini yaptık. Şimdi şunu alalım. Güzel. Şimdi ilk olarak taş farmında taş kazıp AFK kalmamız gerek. Ama bakın şimdi. Böyle olmaz bakın. Böyle olmaz. Neden olmaz? 5 saat böyle parmağımı basılı tutmak istemiyorum. Bilgisayardan oynayanlar işte bu yüzden şanslı. Kitap falan koyup yapabilirler. Ama ben de şimdi tablette bunu deneyeceğim. Evet. Hemen deniyoruz. Bir tane kitap şöyle koyayım. Yok. Deneme bir olmadı. Başka bir şey koyalım. Nerf mermisi. Yok, Nerf mermisi de olmuyor. Allah Allah. Ne koyabilirim şimdi? Şimdi yumuşak bir şey olması gerek. Nerf mermisi olabilirdi de olmadı işte. Ne olabilir? Hala ağrıyorum ben de. Evet, şimdi hemen bulup geliyorum bir şeyler. Evet, elimde olan her şeyi denedim ve sonuç hiçbir şey. Şimdi o zaman böyle basılı tutmam gerekecek. Mecbur. Onda da böyle oluyor. Ama benim aklıma daha güzel bir fikir geldi. Şimdi önce bir şuradan çıkmalıyım ben. Şimdi buraya böyle kazmamız gibi. Hah. İşte çıktık. Şimdi ben bir yatayım önce, uyuyayım. Uyu, uyu, yatak çok uzakta değil, hadi uyu. Aha, uyandık. Güzel.
Şimdi bunda ne yapabiliriz? Ha, hatırladım şimdi. Madene inmemiz gerekiyor bunun için. İlk önce madene iniyoruz. Ya da bak burası da olur. Evet, tabii ki de bununla değil de bununla kazıyoruz. Çünkü bunda ipeksi dokunuş var. Şimdi hemen böyle kazalım. Hatta ben bunu netherite'e çevireyim ya. Ben bunu netherite'e çevireyim en iyisi. Netherite'e çevireyim, daha hızlı kasarız. Şimdi benim sandıklarda netherite'imin olması gerek. Şurada. Heh, buradaymış netherite. İlk açtığım sandıktan çıktı. Şansa bak. Sandık değil de o, neyse. Hadi. Şimdi benim eski eve gitmemiz gerekiyor. Geldik. Şimdi buralarda benim netherite yenileme şeyimin olması gerek. Burada mıydı lan? Burada benim netherite yenileme bilmem ne mi olacaktı? Allah Allah. Bunu lava atmadım inşallah. Ben yanlışlıkla sandıklara koymuşumdur belki. Bakalım. Buralarda olması gerek bence. Evet, hemen bakıyoruz. Ey. Aha buradaymış, sandıklara koymuş. Gel bakayım. Ulan 8 dakikayı böyle kaybettik bile lan. Şunu buraya takmıyoruz. Bunu takıyoruz. Ay. Bir de sen onu istiyorsun. Ya nereden bulayım ben şimdi onu ya? Ya yok ki bende. Ya şimdi bir de onu aramak istemiyorum. Bunun içinde mi? Yok. Bunun içinde değil. Ah. Al işte daha bir gol bir hemen kaybettim ya. Böyle olur mu? Bunlardadır belki. Yok. Buna bakalım.
Ben bunlarda da değil. Ana gidip bulmak da istemiyorum la. Neyse bulacağım mecbur. Ha, var la şuraya. Lan de. Heh son. Hazır gelmişken birazcık daha toplayayım dedim. Topladım işte. Bir de kırık taşları da attım ben yanlışlıkla lava. Neyse. Ben eve gidelim. Heh. Şimdi sonunda şunu basabileceğiz. Ben buraya giriyorum. Sen buraya. Sen de buraya. Heh hele şükür. Şimdi nerede? Heh. Böyle yerine koyalım, envanteri kaplamasın. Sonra 5 saat alıyor. Bunu da buraya. Bunu da buraya koyayım bence. La bende toprak niye geziyor lan? Atayım şunu buraya. La mı vardı la? Burada benim. Heh burada la. Bir şu çubuğu at. Bunu da at. Bunu da. Ne? Attı. Şimdi gidiyoruz. O sandıklı mekan. Lan düşme la. Çık çık. Heh. Şimdi buradan geliyoruz. Allah la hasar alma la. Ne? Şimdi buraya 5 saat kazmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, birazcık taş topladım ama bunlar bize yetmeyecek. Daha fazla taş lazım ve aynı zamanda bir sürü de ladin kültürüne ihtiyacımız olacağı için aynı zamanda ladin ormanı bulacağız ve oradan da bir sürü odun kasmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, birazcık daha taş kazdım ve bence bu kadar taş yeterli olur. Şimdi hemen gidelim bu şeye, evimize. Nereden çıkıyordu la? Ana mahsur kaldım la. Buradan mı gidiyordu? Ha buradandı. Aha akşam olmuş, ben bir yatayım. Gidelim şöyle eve. Güzel. Gece boyunca uyuyoruz. Aha. Şimdi bu taşları crafting table'la çevirmemiz gerek şimdi. Bunları buraya çeviriyoruz.
Çevirmesi de sanırım biraz uzun sürecek. Belki de bu bölüm sadece eşyaları toplarız. Bir sonraki bölüm kale yaparız. Hadi artık. Oho. Ne kadar toplamışım ben de ya. Amma da fazla toplamışım. Şimdi bir dakika. Şimdi hemen bir envanter düzeni yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu at, bunu at, bunu da at. Bunlar da bir şey yaramıyor. Bunları da at. Bir de şuradaki taşı alalım. Ha, güzel. Ve tamam. Şimdi bu tuğlaları yine envanterim kütükle dolacağı için, bayağı bir kütük gerektiği için bunları şimdi bu sandığa koymamız gerek. Evet. Şimdi birazdan birazcık daha odun toplayacağım. Evet, ufak bir su molası verdim kendime ödül olarak ve şimdi sıra Ladin ormanı bulmakta ve onların kütüklerini toplamakta. Evet, çok uzun bir yolculuktan sonra bunu bulabildim. Evet, şimdi hemen odunları kazmaya başlamalıyız. Evet, bence bu kadar odun yeterli olur. Şimdi sıra eve dönmekte. Evet, eve döndüm de evimin burası düzeldi.
Şimdi bence base'i diğer bölümde yapalım. Bu bölüm bayağı malzeme topladım. Bir sonraki bölüm de base yapacağız. Hadi bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.